Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3'ün ikisini oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, lütfen bildirimleri açıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim hemen. Arkadaşlar, epeydir söylemiyorum bir de 20 abone olunca biliyorsunuz Bomberman oynayacağız. 30 abone olunca da Jump Rope oynayacağız biliyorsunuz, unutmayın. O yüzden bir an önce 20 abone olalım. Arkadaşlar, şimdi böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, bakın şurada şimdi yıldız var. Yıldız. Arkadaşlar, şuradaki saydırmayı alayım mı? Ya da her neyse, almayacağım, canım istemiyor. Arkadaşlar, burada acaba bir şey var mıydı? Ha, yokmuş. O aslında tuzak, biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar, orada bir şey var diye hatırlıyorum da yanlış hatırlamışım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.